Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Gizli Saklı dizisinden yeni bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, dizimizin yeni bölümünden olan kareler yayınlandı. Fox TV'nin yeni yaz dizilerinden olan Gizli Saklı bakalım izleyiciye kendini sevdirebilecek mi ve yaz boyu devam edecek mi? Herkes bu ikiliyi çok beğendi. Oldukça uyumlular. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.